Ortam biraz ülkemizde karışık.
Çok karışık abi, sorma.
Nasıl düzelir bu ortam?
Siyaset memleketimize kalkarsa düzelir.
Siyaset nasıl kalkacak? Nasıl olacak o iş?
Bitirecekler. Diyecekler ki siyaset artık yok.
E kim yönetecek bizi sence? Nasıl olacak?
Kendi kendimizi yönetiyoruz zaten.
E pekala diyelim yöneteceğiz ama başımıza idarede birileri olması lazım. Polis olması lazım. Eğer düşünsene burada polis olmadığı sürece nasıl olur? Ortam nasıl korunur?
Zaten polis olmasa da biz yine çok güzel yaşıyoruz.
Diyelim başına bir mevzu geldi. <laughs> Abi şaka mısın sen?
Evet abi. Ya kamerayı ilk görünce böyle şey oluyorum ya. İçin... Tamam abi söyle.
On numarası.
Vallahi.
Reis.
Ha orada da ben varım.
On numarası.
Kolombiya polisi de etkili abi.
Diyorsun.
Evet.
Başka?
Kolombiya'da. üç yıl Kolombiya'da yaşadım. Orada ee, Escobar'dan sonra yani sert davranıyor.
Ne yapıyor oradaki polis? Kısaca anlatabilir misin?
Direkt öldürüyor.
Ne yaparsan öldürüyor.
Hırsızlık yaparsan, işte tecavüz, taciz ne varsa direkt sert müdahale. Bitiriyor kökünden. Allah emanet ol abi. Gideyim ben ya.
Gitme reis.
Niye gideyim ya?
Güzel bir adama benziyorsun.
Vallahi sen de çok güzelsin. <laughs> Harbiden.
Kolombiya'dan bahset bize.
Şapkayı çıkar ya. Daha güzel değil mi? Oo. Harbiden Mutluoğlu gibisin.
Kolombiya'dan bahset.
Güzel bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Escobar'ı seviyorum. Zamanında çünkü Escobar Kolombiya halkına çok yardım etti. Yani zenginden alıp direkt fakire verdi.
Öyle mi yaptı?
Kesinlikle böyle yaptı. Ee,
Ama uyuşturucu kaçakçılığı da yaptı. Doğru mu?
ama parayı bir şekilde bulmalıydı. Yani parayı biz e, sabah sekiz akşam beşe kadar bulamayız ki. Yani e,
Ama banka soyanları da fena yapıyorlarmış polis.
abi bana bir silah verin size bankayı soyayım. Bana bir banka verin size dünyayı soyayım. Mesele bu.
Diyorsun.
Aynen.
Usta.
Kendine iyi bak.
Bu video yayınlanacak. İzin veriyor musun?
Tabii ki veriyorum.
Tamam. Seviyor musun?
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Eyvallah. Sağ ol.